Oyuncunun bölgesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlere Gta 5 oyunun paket açılımını yapacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyun bayağı bildiğiniz bir paket. Sanki bu Marlboro paketi vardı ya, aynı onun gibi. İçinde tam 7 tane Dvd var. Çok yüksek gigabyte'a sahip oyunun kendisi. Tasarım olarak çok güzel. Yani görüyorsunuz. Yani bunu zaten sizin alıp bir saklamanız gerekiyor. Yani bir şey gibi hatıra anlamında. Ben bunu 189 TL aldım. Şu anda internette Steam ya da işte Rockstar Game'in keyleri satılıyor işte internetten. Bunlar daha çok 129 TL. Ama ben internetten dolayı, internet kotanızdan dolayı bence Dvd almanızı tavsiye ederim. Çünkü 2 gün sonra 3 megabaytla artık internete girersiniz ve rezillik çekersiniz ki online oynayamazsınız büyük ihtimalle. Eğer yani sınırsız dahi olsa 50 GB'dan sonra düşüyor kotası. Yani hızlı düşüyor arkadaşlar. O yüzden GTA 5'i bu şekilde almanızı tavsiye ederim. Hem sizin için bir hatıra ve bir koleksiyon için mükemmel bir oyun ve tasarımı çok güzel. Şimdi GTA 5'in kutusunu açma zamanı. Bakalım içinde neler var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi GTA 5 paketimizi açalım ve içinde neler var görelim. Evet, makasımızla. Arkadaşlar hazır mısınız? Ve açıyorum. Buradan bir çıktı mı? Bak, evet, GTA 5'in ilk paketini gördük. Alttan bakıyorum. Aa, bir dakika. Burada bir tane, bu ne acaba ya? Kitapçık gibi bir şey var arkadaşlar. Ve burada da GTA 5'in DVD'leri geliyor. Bakalım içinde neler var. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Oo. Evet arkadaşlar. Ana karakterlerin olduğu bir resim koymuşlar. <laughs> Çok iyi dostum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Dvd ve mükemmel. Hepsinde ayrı karakter, ayrı resimler var. Gerçekten GTA 5'in ya verdiğiniz ya 180 lira bile şu Dvd kabına bence yeterli. Çok güzel. Belki görebiliyorsunuz. İşte klasik zaten GTA 5'in kızlarından bir tanesi. Afiş fotoğraflarında da işte kullandığı. Burada bir abimizi görüyoruz. Burada bir yoga yapan bir ablamız var. Burada biraz genç bir kızımız var. Alt tarafta ne var? Alt tarafı göremiyorum şu anda. Aa, evet. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım. Başka resim var mı arkasında? Aa, evet, arkasında var. Bakalım arkasında 3 tane elemanımız. Büyük ihtimalle bu oynadığımız 3 tane karakter var zaten GTA 5'te. Onların resimleri.
Bilmiyorum. Belki bu başka oyunlarda da böyle paketler vardır ama çok güzel abi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ve bir kitap gibi. Abi açıp hop okuyacaksın ya. GTA 5'te okuyacaksın böyle. <laughs> Çok güzel. Aynı kitap gibi olmuş. Yer kaplamıyor yani. Burada bir şey var ama bu neymiş? Büyük ihtimalle Rockstar Games'in anahtar şeyi ya da işte bu şifre falan veriyor ya. Oh my gosh. Bana verdi mi acaba? Çok iyi ya. Arkadaşlar şu anda burada evet bakın içinde neler var. Bana oyun içi 1 milyon mu? 1 milyon dolar verdi arkadaşlar. 500 bin dolar verdi. Online için ayrıyetten bir size bir para veriyor. Ondan sonra oynarken ayrı bir para veriyor. Toplam şu anda 1 milyon dolar para var ve 500 bin doları online için, 500 doları oyun içinde kullanacağımız. Ve ben bunu büyük ihtimalle kartta yazıyor. Arkada sanırım bir şeyler yazıyor. Tam ben de bilmiyorum. Öğreneceğiz bakalım. Şuraya koyalım hemen. Şöyle bir bozmadan. Bakalım burada ne var? Grand Theft Auto 5 Online. Bu benim şifrem. Bunu göstermeyeyim. <laughs> Burada işte önerilen ya da minimum seviyede işte çalışacak bilgisayarları yazıyor işte. Mesela şu anda minimum video kartta Nvidia 9800 GT 1 GB istiyor. AMD HD 4870 1 GB istiyor. 65 GB yer istiyor arkadaşlar. Bayağı büyük bir yer istiyor. Ondan sonra Intel Core Quad CPU 6 bilmem ne salla 40 boş ver. Ondan sonra önerilen de ise 8 GB RAM istiyor. Orada 4 GB RAM istiyor minimumda. Önerilen video kartına GTX 660'ın altında olmayacak arkadaşlar Nvidia. AMD'nin de 7870'in altında olmayacak ve 2 GB istiyor. Yani bayağı bir performanslı olması gerekiyor. Hatta arkadaşlar şu anda ne derler, belki görebilir misiniz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Nvidia GeForce bize şu anda güncelleme gönderdi GTA 5 için. Şu anda görüyorsunuz belki direkt GeForce Game Ready Driver for Grand Theft Auto 5 diye arkadaşlar ve bize bunu gönderdi. Şu anda oyun optimizasyonları daha iyi ve oyundan daha iyi verim alacağız bu güncelleme sayesinde. O yüzden eğer GeForce'unuz varsa, benim GeForce'um GTX 980, GTX 980 bayağı para harcadım bakalım. Eğer kaldırmazsa bu oyunu atacağız yani. Ve arkadaşlar çok güzel bir hediye daha var bize GTA'dan. Bize GTA oyununun haritasını vermişler. Açalım. <laughs> Abi çok iyi ya. GTA'nın haritası var elimde ya. Türkiye haritası bile elimde yokken şu anda GTA'nın haritası var bende. Bakın. Açalım şöyle. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya aman yırtılmasın da. Abi Türkiye fizik haritası gibi haritamız var ya. Oo. Arkadaşlar bakalım daha büyüyor mu? Daha da büyüyor. Abi bu ne ya? Şimdi burası Büyük ihtimalle burası başka bir adamın. Balene Country. Los Santos Lane Country. Arkadaşlar burada işte ne diyor işte golf sahaları, işte silah, işte yarış yerleri, tenis kortları, yoga yapma yerleri, işte avcılık. Hepsi arkadaşlar burada tek tek işaretlenmiş. Yani siz diyelim oyunda bir yer oynuyorsunuz ve bulamadınız büyük ihtimalle şeyde. Ama açın buradan. Ya ben şuradayım, şuraya gideyim. Navigasyon. Eğer Yandex'iniz varsa daha kolay olabilir belki. Yandex'in reklamı yaptım bu arada. Ondan sonra bakalım arka tarafta neresi var? Bakalım. Los Santos'ta işte tatu yerleri, işte dövme yerleri, berber yerleri, silah shopları, ondan sonra işte araba ne derler, showroomlar ne derler, neyse yerlerse. Burada bayağı detaylı olarak verilmiş. Gerçekten mükemmel. Dediğim gibi yani evimde Türkiye fizik haritası ya da Türkiye haritası yokken şu anda GTA'nın haritası var. Gerçekten bu güzel, sevindim yani bunu. Gerçekten mutlu oldum yani. Güzel bir hediye oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlere GTA 5'in açılımını anlattım. Çok güzel bir kutusu var. Gerçekten yani Steam'den ya da Rockstar Games'ten indirmek yerine bu oyunu satın alabilirsiniz. Ve şu güzelim kitabı okuyun gerçekten. Buna bence bu değer. Bunu koleksiyonunuza koyabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Umarım oynarken de mutlu oluruz. Bizlik şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Oyunsuz kalmayın, internetsiz kalmayın. Görüşürüz. GTA 5'te veda ediyoruz.